AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Abdulkadir Emin Önen, Türkiye'nin ilk dijital genç seçim ofisinin açılışını gerçekleştirdi. İçerisinde yeni nesil teknoloji donatılarının olduğu seçim ofisini açan Emin Önen, AK Parti her zaman gençlerin önünü açan bir anlayış içerisindedir dedi.
İçerisinde ücretsiz internet, Green Box stüdyosu, sanal gerçeklik deneyimleri, VR gözlük ve birçok dijital yeniliğin yer aldığı Dijital Genç Seçim Ofisi'nin açılışı Adalet Bakanı Bekir Bozdağ'ın katılımıyla gerçekleştirildi.
Bir ilk. İnşallah AK Parti her zaman ilkleri gerçekleştiren bir parti ve gençlerine önem veren bir parti. Ben 30 yaşında Türkiye'nin en genç milletvekili olarak
İçerisinde birçok teknolojik donatımları deneyimleyen Bozdağ, gençler ile birlikte sanal gerçeklik gözlüğü, Green Box gibi birçok teknolojiyi denedi.
sayesinde bugün birçok tecrübeyi elde etmiş olduk. Milletvekilliğinden Cumhurbaşkanı Başdanışmanlığına, oradan Büyükelçiliğe ve oradan
Açılış konuşmasını yapan Adalet Bakanı ve AK Parti Şanlıurfa Milletvekili adayı Bekir Bozdağ, Türkiye'nin ilk dijital seçim irtibat bürosunun açılışını yaptıklarını hatırlatarak, bu yenilikçi değişimci teknoloji seçim bürosuyla değerlendirilmiştir ve Şanlıurfa'nın gençlerine çok yakıştı. Hakikaten Şanlıurfa'nın gençleri böylesi bir projeye öncelik etti, dedi.
öncelikle sınırsız internet var. Biz gençlerimizin dünyadan kopmadan, sosyal medyadan kopmadan birlikte sohbet edeceğimiz, aynı zamanda dijital dünyada takip edebileceğimiz bir ofis açıyoruz. Başka içeride Green Box yani yeşil duvar var. Evinizde, yerinizde oturduğunuz yerden Türkiye TCG Anadolu'nun üzerinde fotoğraf çektirebileceksiniz.
Bugün sizlerle beraber Abdulkadir Emin Önen kardeşimin açtığı gençlere dönük Türkiye'nin ilk gençlik seçim irtibat bürosu veya diğer bir ifadeyle Türkiye'nin ilk dijital seçim irtibat bürosu veya teknik bakımından ilk teknolojik.